Merhabalar arkadaşlar. Şimdi yazdan biriktirdiğim meyve tohumlarını saksıya ekeceğim. Hangisi tutar bilmiyorum ama deneyeceğim. Şeftali var, erik var, kayısı var. Bu iri eriklerden, kırmızı olanlardan. Bu da yeşil eriklerden. Bu da yeşil eriklerden. İki tane de bundan var. Bunları şimdi ekeceğim. İnşallah tutar. Biraz toprağımız taşlı. Taşlı değil de sert. Şimdi ıslanınca yumuşar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şeftali ile başlıyorum arkadaşlar. Sivri yeri her zaman çekirdeklerin aşağı tarafa gelir. Bir tanesini ektik. Şimdi ikinci ekeceğim. Sivri yerini aşağı getireceğim. Bunu da ektim. Şuraya üçüncüyü de ekeceğim. Sonra sulayacağım. Üçüncüyü de ektim arkadaşlar. Üstünü örtüyorum. Şimdi de erik çekirdeklerini şunu tekrar yapalım. Biraz derine gömmemiz lazım ki sonra yukarı çıkıyor. Kabım da küçük olduğu için. Şuraya da erik çekirdeklerini bırakacağım. Ekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunların da sivri yerlerine. İnşallah bir bahçem olur da oraya dikmek nasip olur. İki de kayısımız var. Bunları da sığdıracağım.
Pek yer kalmadı. Bunları da başka bir saksıya ekeceğim arkadaşlar. Elinizdeki tohumları değerlendirin. Bağ olur, bahçe olur, dağ tepe olur. İnsanlar yesin, faydalansın. Bizim amacımız da o. İnşallah çamlığa da denk gelirse, tutarsa bizim çamlığa da ekeceğim fidanlarımızdan. İnşallah büyürler tez zamanda. Tekrar üstlerini örtüyorum. Biraz daha toprak atıp sulayacağım arkadaşlar. Videoma da burada son veriyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.